Cümleler külliyattan. Öyle değil mi? Müslüman namı altında olanlar nerededir? Bulun bakalım.
Bu mektubattaki mi diyorsun?
Ne, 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 nesi?
otuz dört yani İslamiyetsiz iman sebebi necat olmadığı gibi.
Değil. İslamiyet namı altında olanlar. Yani bakarsın Müslüman. Müslüman isim ve iddiası da Müslüman. Namı kalmış. Sahnesi yok. Müslüman namı altında olanlar. Bakayım bulabilecek misiniz? Biliyor musunuz?
Anlayamadım abi.
Niye anlayamadım? Peki o zaman bulursunuz. Şimdi ne olur biliyor musun dinsiz deyince? Kalpte din yok. Maruz değil. Yani şu. Artık evlenirken din yok ölçüsü. Komşulukta din yok ölçüsü. O Ramazan gelir. Namaz. Eh, dava varmış. Ölüm var. Hatta ölüm ha. Din yok.
Ama sorulduğu zaman Müslümanım diyor değil mi abi?
Tabi sorulduğu zaman. Ha Müslümanım diyor ama hayatında din yok. Bu dinsiz. Ne demek dinsiz? Kabul Adem dinsizi değil. İdealist dinsiz demiyorum. Din yok dünyasında. Din olmayınca ne denilir? Dinsiz dünyası var işte. Dinsiz. Bilmem tabir biraz ağır ama anlarsak, çözersek biraz mantığı. Yani iki kelimeyi aynı manada kullanılmadığından ama kelime aynı. Yemek, yemek. Yemek, yemek. Bir yemeğin kendisi bir de onu yemek.
Yani Müslüman
Aynı kelime kullanılıyor. Yemek, yemek. Anladın mı Musa? Gibi yani. Dinsiz, dinsiz. Dinsiz idealistliği kastetmiyoruz. Dünyasında din yok. Dünyasında din yoksa ne var? Anladın mı şimdi? Şimdi anladı değil mi? Onun için hoşuma gitti güldüğünden dolayı. Yeni anladı, onun için güldü ve hoşuma gitti benim de şimdi. Yani Kastamonu'da o dinsiz o. Yani dinin aleyhine geçen dinsiz değil. Dünyasında din olmayınca hiçbir şeyde din yok aleminde. Nikahta din yok. Zina yapar, içki içer, zekat vermez. Yani din yok. Adamın dünyasında din olmayınca ne denilir? Dinsiz de.
Men ittehade ilahe.
Evet. Anladın mı? E o zaman bir daha dinleyin şimdi bu burayı. Şimdi daha anlaşıldı değil mi? He? Bak. Küre arzdaki boğuşmaları merak edip bakanlar, bak, bakmak televizyon. Dikkat edenler, maddi ve manevi pek çok zararları vardır. Ya aklını dağıtır, manevi bir divane olur. Ben sanki söylüyorum bunu.
Aklını dağıtır, manevi bir divane olur. Ya kalbini dağıtır, manevi bir dinsiz olur. Yani idealist dinsiz değil. Artık dini bir ölçü kalmaz. Helal, haram, edile-i şeriye, hocası, abisi, kardeşi, şeyhi, dinin halinde hey İsmail. Bir şey söylese, ya haram, ya haram, tamam kardeşim, ne bağnaz adamsın be. Bir de her daim Müslümanı eleştiriyorsun be kardeşim. Haram. E bizim hoca bilmiyor mu ya, şeyhim bilmiyor mu ya? Bir hikmeti vardır onun. Bak böyle diyor ha.
Basitleştiriyor.
Ne basitleştirmiyor?
Yani adil, adilleştiriyor.
İnkara tasdik ediyor. Mesela faiz haram diyor. Bak faiz dinimiz haram diyor mu demiyor mu? Namaz kılmamak haram diyor. Hizmet için diyor namazı terk et diyor. Faiz diyor hizmet için caizdir diyor. Faiz helaldir diyor. Ee, zekat parası, kurban parasının hedefi bellidir. Kur, zekat parası şah binaya verilemez, şahsa verilir. Kurban parası kurbandır. Kurban parasıyla hadi hizmet yapacağız, araba alalım. Olur mu?
Olmaz.
Niye olmaz? Adam o yaptı. Abi cebine mi koydu be kardeşim? Kurban paralarını cebine koymadı. Araba aldı, hizmet ediyoruz kardeşim. Ne benziyor biliyor musun? Bu telefonumu çaldınız. Gittiniz Kur'an'da kullanıyorsunuz. Hizmet olur mu? Niye olmaz?
Çalma.
Çaldın.
Haram işledim.
Hel, haramla helal olur mu? Adam kurban parasını başka maksatta kullanıyor. Yani bunu söylediğin zaman şöyle yapıyor ha. Hep de eleştiriyorsun be kardeşim ya. Sen keşke bu makama bir gelsen, ha burada bir otursan. Ahiretteki mesuliyetini biraz idrak etsen. Avama, halka sorulmadan önce Allah tutacak yakamızı. Bir işi bilene. Ben alim değilim ama Risale-i Nur'un mübelli, delalı olduğum için alimim bu noktada. Alime sorulmadıkça niye demedin? Avama sorulmayacak niye yapmadın? Biliyor musunuz?
Hı hı.
E, Hukuk-u İslamiye'de geçiyor. Alime sorulmadıkça gele buraya. Niye demedin?
Mesul.
Sorulmadıkça niye yapmadın? Duymadın mı? Sorulmayacak avama.
Mesul yani.
Alime niçin demedin sorulmadıkça avama niçin yapmadın, duymadın mı sorulmayacak.
İşler zor.
İşleri zor değil mi İsmail'im?
Şimdi anladım. Yani.
Hukuk İslamiye'de geçiyor. Senin baban mesela. Değil mi?
Evet.
Bak adam Türkiye'nin en meşhur şeyi. Tayyip'in de hocası değil mi? Kemal şey. Yani şeyh adam. Bak şeriatçı yani. Ben takdir edici adam gibi. Etmeyeceksin susarım, ediyorum. Adam şimdi şeriatı desin demesin. Sen demen belki suçtur toplumda ama biz demesek mesuluz.
Yani bir makam var ki dememek suçtur. Bir, aynı makam başkasına demek suçtur. Fitne olur. Benim konumumla senin konumun değil, değil. Ben korkuyorum. Dilsiz şeytan olmaktan Allah bana soracak. İmkanı verdik, yayını verdik. Niye uyarmadın? Anladınız mı? Yani bunları niye anlatıyorsun? Niye anlatmayayım kardeşim? Benim işim bu. Ha, Müslüman Müslümana düşmüyor. Müslüman temizlenip güçleniyor. Münafıkane e, ve hulul tarzı cemaattan gözüküp cemaata giren cemaati güçlendirir mi? Gücünü mü azaltır?
Azalt.
Ha, o zaman cemaatin gücü azalmasın diye çürük elmaları atıyoruz ki bu Müslümanda Müslümana muaraza değil. Müslümanda Müslümana tenkit değil. Müslümanın gücü azalmıyor. Müslümanın gücü artıyor. Temizleniyor. Bir kamyon elma bir tane çürük elmayı düzeltemez. Ama bir çürük elma bir kamyon elmayı çürütür. He?
Hakikaten böyle.
Tahrip kolaydır. Et tahrip. Şimdi bak. Kalbini dağıtır manevi bir dinsiz olur. Fikrini dağıtır manevi bir ecnebi olur. Evet ben kendim görüyorum. Mesela ne olur? Artık laf dinlemez. Olduğuna delil nedir? Eylem göster. Beni ondan sevmiyorlar yani. Sevmesinler. Şu, eyleme dönüştürüyorum burayı. Şu. Olduğunu nasıl anlar kişi? Yapamaz. Namaz kılamaz. Ama şöyle olur. Allah affetsin ya. Lanet olsun yapamıyorum ya. Allah'ım ıslah et beni ya. Arkadaşlar dua edin ya. Yapamıyorum. Ha, bu temiz adam. Ama namaz kıldığı halde, oruç tuttuğu halde, zekat verdiği halde, zekat verdiği halde, dine zıt olan bir hükmü, şeyhi, hocası, ustadı, abisi dese, ona taraftar olsa manevi bir dinsizdir. Çünkü dinsiz derken tekrar ediyorum, dine düşman manası değil, aleminde din ölçü yok demektir. Din yok. Din yok demek dinsiz, kalemsiz. Ben cebim, ne, kalem var mı arkadaşlar cebimde? Ne derler? Kalemsiz. Şi, kalemli. Yani dinsiz demek muarız değil, tekrar ediyorum. Aleminde din yok. Olsa edile şeride diyor ki mesela Cenab-ı Hak, içki haramdır. Adam diyor ki hizmet için içebilirsin. Allah diyor ki faiz haramdır. Hizmettir diyor. Peki Allah'ı mı dinleyeceksin adamı mı? Eğer adamı dinleyeceksen, burada bir hikmeti var dersen sen dinsizsin. Yani aleminde din yok.
Aynen.
Manevi bir dinsiz o yani. Ölçü din değil. Kim? Şahıs. Baki hakikatler fani şahıslar üzerine bina edilmiş. Hani biraz değişik oldu değil mi ders? Biraz şey mi oldu? Yani